Günaydın arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün cikcik sahipleneceğiz. Yani muhabbet kuşu. Arkadaşlar bunların dişi mi erkek mi olduğunu bir bakayım dedim. Daha önceden biliyordum. Erkeklerin ceresiyle dişilerin ceresini kıyaslamamız gerekiyordu. Cere bölgesi yani burun şeyi. Diyelim ki ben bir muhabbet kuşuyum. Mesela ben bir muhabbet kuşuyum. Mesela bakın. Bu gagam. Bu da burnum. Burnumun bir rengi olmalı. Arkadaşlar bizim bakacağımız pet shop'ta erkeklerde mavi cere yoktu. Ben de o yüzden bir bakayım dedim. Normalde erkek muhabbet kuşlarının cerelerinde bir tek kıyaslama biliyordum. Dişilerde de aynı şekilde. Bakın şimdi. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Erkekte bir oda, birincisi burada bir çok beyazlık, az bir mavilik var. Burada da tamamen mavi olduğunu. Ayrıca muhabbet kuşu sahipleneceksiniz, bu bilgi işinize yarayacak. Bu videoyu kaydedebilirsiniz isterseniz. Burada da erkeklerde birazcık ceresi de şöyle bir tane daha mavilik var. Burada sanırım ten rengine benziyor da. Gelelim dişilere. Dişilerde tamamen beyazlık var. Böyle sanki burnu tahriş olmuş gibi. Birazcık çikolata bulaşmış gibi ve böyle çok çok az bir çok çok az biraz mavilik var. Onu öyle. Ama bunda biraz, bunda çok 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 az. Ayrıca ben size muhabbet kuşu kuş bakmak mekruh dedim arkadaşlar. Aslında şu bilgiyi size vereyim. Not. <clears throat> Muhabbet kuşları, ay pardon, kuşlara eziyet etmemek, aç ve susuz bırakmamak caizmiş. Arkadaşlar ben zaten muhabbet kuşunu uzun yolculuklarda falan götüreceğim yani. Kuşu götürme mecburunda kalacağım. Yani gidip şöyle 90 günlük tatile gidelim dedik. Yani uzak bir yere gittik diyelim ki. Uzak yere bir gittik. O zaman orada ben kuşları bırakmışım. Yemlerini açmışım. Olmaz. Olmaz yani, benim içim rahat etmez.
Mesela gelip ani bir şey yapar. Zaten şu bilgiyi de unutmayın. Muhabbet kuşlarını musluk altında yıkamayın. Bu yanlış. Aniden vefat edebilir. Allah korusun. Daha sonra musluğun altında yıkamayın demiştim. Ve şampuanla da yıkamayın. Temiz bir su yeterli. İsterseniz kafeslerinin içine bir tane küçük bir küvet gibi bir şey koyun. Daha sonra veya spreyle ıslatın veya dışarıda yıkayın. Sakın ama sakın musluk altında yıkamayın. Banyoda özellikle. Üşüyüp vefat edebilirler. Ilık suya ihtiyaçları var arkadaşlar. Veya bir sıcak su da olur. Yani o yüzden öyle yapmayın arkadaşlar. Yoksa kuşunuzu kaybetmek istemiyorsanız kuşunuzu yavaşça öldürmemek için yiyecekleriniz ve içeceklerinizden de asla vermeyin. Ama muhabbet kuşlarına meyve, sebze verebilirsiniz. Bunlara ihtiyaç duyuyorlar. Hadi hoşça kalın, mutlu kalın.